Sanal kumar bağımlılığı hayatınızı mahveden bir hastalıktır. Sanal kumar bağımlılığında kişinin zihni o kadar meşguldür ki neredeyse başka hiçbir şey düşünemez hale gelir. Bir noktadan sonra kazanmak ya da kaybetmek aynı hazzı verir. Ne kadar kazanırsa kazansın kazandığından fazlasını yine yatırır, yine oynar ve yine kaybeder. Aklında hep kaybettiğimi geri alacağım, kazanacağım gibi düşünceler vardır. Bu sefer olacak, daha önce çok yüksek miktarlarda kazanmıştım gibi düşünceler tekrar tekrar oynamasına sebep olur. Daha önce hiç yapmadığı şeyleri yapar. Para bulmak için en yakınlarına, dostlarına, arkadaşlarına en profesyonel yalanları söyler. Gelinen son noktada kendini, her şeyini kaybetmiş, büyük bir maddi çöküntü içerisine girmiş ve çıkmazda olarak tanımlar. Ölsem de kurtulsam gibi düşünceler belirir. Sanal kumar bağımlılığı psikolojisinde zihin hep oyunla meşgul olduğu için iş yaşamında başarısızlıklar da gelişir. Aile bireyleriyle ilişkisi bozulur. Kişi değerli ne varsa yavaş yavaş kaybeder. Unutmayın, sanal kumar bağımlılığında kazanıp da hayatı değişen yoktur. Çünkü kazandığınızı yine oynar, kaybedersiniz. Geç olmadan, her şeyinizi kaybetmeden.